Merhaba çocuklar, dersimiz 4. sınıf Türkçe, konumuz ise noktalama işaretleri. Daha önce ben bu noktalama işaretleri videolarını çekmiştim. Şimdi biraz daha detaylandırıp sizlere anlatacağım. Buradaki 5. fasikülümüzde bulunan noktalama işaretlerinin tamamını bir videoda anlatmayacağım sizlere. Burayı iki videoya böleceğim. Birinci videoda sık kullandığımız nokta, virgül, soru işareti, ünlem işareti ve kesme işaretini. Yani bu 5 tanesini anlatacağım size. Geriye kalanları da ikinci videoda anlatacağım. Yani buradaki sırayı takip etmeyeceğim. Siz de fasikülden takip ediyorsanız, benimle birlikte takip etmek isterseniz biraz karışık olacak. Ama sonuçta hepsini bitireceğiz. İlk olarak noktayı, virgülü, soru işaretini, ünlem işaretini ve kesme işaretini öğreneceğiz. Diğer 3 nokta, kısa çizgi, konuşma çizgisi, tırnak işareti, yay ayraç ve eğik çizgiyi ikinci videoda izleyebilirsiniz. Hazırsanız noktayla başlayalım. Evet çocuklar, noktalama işaretleri başlığımız yazının anlaşılmasını kolaylaştırmak, cümleleri ayırmak, anlamı etkili kılmak için noktalama işaretlerini biz kullanırız. Noktalama işaretleri olmadan yazdığımız yazı anlaşılması güç, anlamsız ya da başka şeylere gelecek, başka anlamlara gelecek ifadelere zemin hazırlayabilir. O yüzden noktalama işaretleri doğru yerlerde, doğru şekilde kullanılması çok önemlidir. Anlatmak istediğimiz duygunun, ifadenin tam olarak karşıya geçmesi için önemlidir. Bunu unutmayalım. Şimdi ilk olarak noktalama işaretlerinden nokta ile başlıyoruz demiştik. Birincisi hepimizin bildiği cümlelerin sonuna konur. Her gün kitap okumayı çok seviyorum. Nokta. Yeni ayakkabım yırtıldı. Nokta. Cümlede noktadan sonra da büyük harfle başlamayı unutmayalım. Evet, ikincisi bazı kısaltmalardan sonra kullanılır demiş. Mesela profesör derken prof'tan sonra nokta, avukat derken AV'den sonra nokta, doktor derken DR'den sonra nokta kullanılır. Bir diğeri tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır demiş. Gördüğünüz gibi 20.09.2010 aralarına ne konulmuş? Nokta. 29.10.1923 gördüğünüz gibi tarihlerin arasında hep nokta konulmuş. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konur. Bunu hep karşınıza şöyle çıkar. Lütfen böyle yazımı gördüğünüz zaman bunun yanlış olduğunu yazan kişiye hatırlatın.
İşte saat burada kaç yazmış? 20.30. Kitaplarda veya başka yerlerde şöyle yazanlar var. 20.30 iki noktayla. Çocuklar bu saatin dijital olarak gösterim şeklidir. Saatler yazıda yazılırken iki nokta kullanılarak yazılmaz. Bu şekilde yazım yanlıştır, unutmayın. Ancak dijital saatler gösterilirken böyle gözükür. Yani mesela bilgisayarlarınızın sağ alt köşesine bakın. Orada dijital saatin gösterimini iki nokta üst üste şeklinde görürsünüz. Telefonlarda böyle olduğunu görürsünüz. Bu yazılırken böyle yazılmaz, unutmayın. Sadece gösterim için bu şekilde kullanılır. Evet, saatlerin arasında ne konurmuş? Nokta konurmuş. Daha sonra bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra da ne konurmuş? Nokta. Burada da sıra bildiren sayılar deriz aslında biz buna. İşte A maddesi, B maddesi ya da birinci, ikinci, üçüncü gibi buralarda nokta kullanıyoruz. Unutmayalım. Evet, yan tarafta yine başka bir özellik var. Onunla devam edelim. Evet, sayılardan sonra sıra bildirmek için dönmüş. İşte 20. yüzyıl, 36. bölüm, 4. Murat, 22. sayfa. Buradakiyle farkı nedir derseniz, burada baştakini noktayı kastetmiş çocuklar. Sonunda da bir tane nokta var gördüğünüz gibi. Birinci anlamdadır. Birinci madde anlamındadır. Maddeleme işareti olarak da kullanılır. Mesela bazen kitaplarda şu şekilde de kullanılır. İşte maddeleme işareti olarak mesela yıldız konulur değil mi? İşte bazen başlarında kutu görürsünüz. Bazen tik görürsünüz. Bazen ok işareti görürsünüz. Bunlar madde işaretleri olarak kullanılabilir. İşte bunlardan bir tanesi de noktadır demiş. Noktayı da madde işareti olarak kullanabiliriz. Veya bir sonraki maddede de açıklandığı üzere sıra bildirmek üzere de noktalama işareti kullanılır. İşte az önceki örneklerini vermiştik burada. 36. bölüm 22. sayfa gibi. Evet çocuklar, noktayla ilgili olanlar bunlarmış. Hemen özetleyelim. Cümlenin sonunda, kısaltmalarda, sıra bildiren sayılarda, saatlerin arasında, tarihlerin arasında bir de maddeleme işareti olarak kullanılır demiş kitabımız. Hemen ikinci noktalama işaretimize geçelim. Evet çocuklar, ikinci noktalama işaretimiz virgül. Virgülle devam ediyorum. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcük ve sözcük gruplarının arasına konur. En sık karşımıza bu şekilde çıkar. Bunu unutmayın. Hepiniz zaten bu örneği biliyorsunuz ama birazdan söyleyeceğim diğer maddeler de önemli. Arpa, buğday, çavdar, şeker pancarı Konya Ovası'nda yetişen ürünlerden bazılarıdır. Bakın birbiriyle ilişkili eş görevli sözcüklerin arasına ne yapmış? Virgül koymuş. Ya da Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan Türkiye'nin komşularıdır dediğimiz zaman yine bunların arasına ne koyacağız? Virgül koyacağız. İşte benim en iyi arkadaşlarım Ahmet, Mehmet, Mustafa'dır derken Ahmet, Mehmet, Mustafa'nın arasına ne koyacağız? Virgül koyacağız. Burada unutmayacağınız tek şey şu.
Eğer bir bağlaç varsa ve, ile gibi bağlacın olduğu yere virgül konulmaz, bunu unutmayın. İşte şöyle deseydi arpa, buğday, çavdar ve şeker pancarı deseydi buradaki virgül kalkardı, yerine V yazılırdı. Ya da Bulgaristan, Yunanistan ve Gürcistan deseydi yine Yunanistan'dan sonraki virgül kalkar, yerine V yazılırdı. Hitap için kullanılan sözlerden sonra konur demiş ikinci maddemizde. İşte bunu nerede kullanırız? Davetiyelerde, mektuplarda filan seslenme ünlemi olarak da sevgili babacığım, sayın başkan diye hitap ederken ne yapıyoruz? Bunlardan sonra yine virgül kullanıyoruz. Evet, üçüncü maddemiz uzun cümlelerde kişi ve varlıkları belirtmek için konur. Yani uzun bir cümlede o işi kimin yaptığını, yani o davranışı kim yerine getirmiş onu belli etmek için ne yaparız? Virgül kullanırız. Zavallı adam ne yapacağını bilmez bir halde yürümeye devam ediyordu. Bakın burada uzun bir cümle var. Ne yapacağını bilmez bir halde yürümeye devam eden kim olduğunu belli etmek için ne yapmış? Zavallı adamdan sonra virgül koymuş. Gemi dalgalı denizde dalgalarla ve karanlığa aldırmaksızın durmadan ilerliyordu. Yine uzun bir cümle var. Dalgalı denizde dalgalara ve karanlığa aldırmaksızın ilerleyen şey nedir sorusunun cevabı gemi ve virgülle bölünmüş gördüğünüz gibi. Arka sayfadan diğer maddemizle devam edelim. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır demiş. Umduk, bekledik, düşündük. Bakın üçü de birer cümle ve bu cümleleri ayırmak için virgül kullanılmış. Ama kısa cümleler, bunlar uzun cümleler olursa olmaz zaten. İşte içeri girdi, kapıyı açtı, sinirli bir şekilde bağırdı gitti mesela. Orada içeri girdi, virgül, kapıyı açtı, virgül, bağırdı gitti, nokta. Anladık mı? Evet, bir sonraki örneğimiz Ahmet saygılı bir insandı, dürüsttü. Bakın saygılı bir insandı, virgül, dürüsttü, nokta. Yine iki cümleyi birbirinden ayırmak için virgül kullanılmış. Bir önceki konumuzda size anlatım bozukluğundan bahsetmiştim hatırlarsanız. İşte cümlelerde anlam karışıklığını yani anlatım bozukluğunu gidermek için de virgül kullanılır. Peki nasıl? Genç doktoru dikkatle dinliyordu. Böyle okuduğum zaman sanki genç doktor, yani doktorun yaşının genç olduğunu anlamışız gibi bir ifade var. Genç doktoru dikkatle dinliyordu. Dinleyen kişi de bir başkası. Ama şöyle olursa genç doktoru dikkatle dinliyor dersem burada yaşı genç birisi var. Doktor olan konuşuyor ve onu dinliyormuş gibi bir anlam ortaya çıkar. İşte burada virgülü kaldırırsan Genç doktor mu dinliyor yoksa genç olan birisi mi doktoru dinliyor? Bunu anlayamazsın. O yüzden burada bir anlam karışıklığı ortaya çıkar. Bunu ortadan kaldırmanın yolu da virgül kullanmak. İkinci örnek, müdür odasından sinirle çıktı. Şimdi müdür yani bir insan, okul yöneticisi odasından sinirle mi çıkmış yoksa müdür odasından sinirle çıktı? Müdür değil de müdürün odasından mı birisi çıkmış belli mi? Değil. İşte bunu ortadan kaldırmanın yolu da virgül koyduğumuz zaman odadan sinirle çıkan kişinin müdür olduğunu anlarız. Eğer virgül olmasaydı müdür odasından birisinin sinirle çıktığını anlardık. Ama çıkan kişi başka birisi. Evet. Böylece virgülü de bitirmiş olduk. Evet çocuklar, bir sonraki noktalama işaretimiz de soru işareti. Bunu biliyoruz zaten. Soru bildiren cümle veya sözlerin sonuna konur demiş. 5N1K'yi anlatırken size demiştim ben orada. Ne, nerede, nasıl, ne zaman, kim gibi ifadeler bize soru soran ifadelerdir. Bunun içerisinde bulunan cümlelere soru cümleleri denir demiştik. Ancak en pratik yol olarak da şöyle söylemiştim. O cümleyi okuduğunda cevap verebiliyor musun? Cevap verebiliyorsan o zaman sana birisi soru soruyor demektir. Bu cümlede soru cümlesi olması gerekir. Hemen örneklere bakalım. Nerede? Cevap verebiliyor muyum? Evet, bilmiyorum. Ya da şurada. Sana bilmece sorayım mı? Evet sor ya da hayır sorma. Nasılsınız? İyiyim. Adınız? Yalçın. Geldi mi? Gelmedi veya geldi. Kimsin? Bak hepsine ne yapabiliyorum çocuklar? Cevap verebiliyorum. O halde bunların hepsi birer soru cümlesidir. İkinci bir kullanım şekli de kesinlik taşımayan, bilinmeyen veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Yunus Emre'nin mezarının Eskişehir'de olduğu söyleniyor. Bir soru işareti koyduğunuz zaman buraya kesinlik ifadesi ortadan kalkar. Yani bir ihtimalle Eskişehir'de olmaya da bilir. Bakın kesinlik ifadesi taşımıyor, şüpheli bir durum var burada. Nasreddin Hoca doğum tarihi bilinmiyor ama ölüm tarihi 1284'müş. Bak bilinmeyen bir tarihi de anlatabilir demiştik. Evet çocuklar, soru işareti de bu şekilde kullanılır. Bir sonraki noktalama işaretimiz ise ünlem işareti. Ünlem işareti korku, acı, sevinç, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerin veya ifadelerin sonunda kullanılır. Bunu unutmayalım. Burası ne kadar da güzel. Bakın Ünlem. Vah vah, çok üzüldüm. Ünlem. Sus, yeter artık. Ünlem. Ah o eski bayramlar. Ünlem. Şimdi burayla ilgili bir şey anlatmak istiyorum size. Karşınıza iki türlü çıkabilecek bir şey var. Hemen örneğini vermek istiyorum. Mesela demiş ki ah o eski bayramlar. Burada ah'tan sonra eğer çocuklar ünlem işareti konulmuş ise cümleye büyük harfle başlanır. O eski bayramlar diye böyle devam eder ve cümlenin sonuna nokta konur. Yani hey sana diyorum ifadesine bakalım mesela. Burada hey'den sonra eğer virgül konulmuş olsa idi sana diyorumun sonuna ünlem gerekirdi. Yani ünlem ve virgül birbiriyle kullanım açısından bazen karıştırılabiliyor. Hemen karşısındaki örneğe bakarsınız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın burada hey'den sonra ünlem koyup cümleye büyük harfle başlamış. Burada ise hey'den sonra virgül koyup cümleye küçük harfle başlayıp sonuna ünlem koymuş. Mesela dur demiş. Ne yapmış? Ünlem. Sonra cümleye büyük harfle başlayıp sonuna nokta koymuş. Burada ise dur demiş, virgül koymuş. Cümleye küçük harfle başlayıp sonuna ünlem koymuş. Burayı lütfen karıştırmayın. Evet, birinci ilk aklımıza gelen korku, acı, sevinç, şaşma gibi duygular anlatır. İkincisi de seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra konur. Burayı ünlem işaretinin kullanıldığı yerler olarak aklımıza kazıyalım. Ünlem işareti de böylece bitti. Evet çocuklar, bu videoda da son olarak anlatacağım noktalama işareti de kesme işareti. Hemen onu da anlayalım. Özel adlara getirilen bazı ekleri ayırmak için kullanılır. Örneğin İzmir'de birkaç gün kaldık. İzmir özel bir isim olduğu için gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış. Yalnız İzmirli deseydi İzmirli ayrılmaz. İzmirli, İstanbullu, Aksaraylı, Ankaralı gibi nereli olduğunu belirten ekler geldiğinde ayrılmaz. Bunu unutmayın. Özgür'ün yerini bilen var mı dediğinde Özgür özel isim, gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Yalnız Özgürler nerede oturuyor deseydi çoğul eki aldığında yine ayrılmazdı. Hemen şunun altına not düşüyorum. İzmirli bitişik yazılır. Özgürler, yani Özgürlerin evi nerede diye sorsaydı mesela burada Özgürler yazdığımızda ler kesme işaretiyle ayrılmazdı. Bu kullanımlar karşınıza çıkarsa bunlar doğrudur, unutmayın.
Özel adlara gelen ekler ayrılır. Mesela Ali'nin, Ankara'nın, İstanbul'un gibi bunlar ayrılır. İstisnai bir durum var. İşte nereli olduğunu belirten lı'lı eki, bir de isimlere gelen çoğul eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Bunu da unutmayalım. Arka tarafta maddemiz var. Onu da okuyup dersimizi bitirelim. Evet, bir diğer maddemizde sayılara gelen ekleri ayırmak için kullanılır demiş. Mesela ben sabah 7.45'te uyandım. Gördüğünüz gibi sayılara gelen ekleri hepsinde ikinci katta otururken kesme işareti, tarihlere gelen ekleri de aynı şekilde ayırırken 1999'da, 2029. derken gördüğünüz gibi sayılara, saatlere, tarihlere gelen ekleri ayırmak için yine kesme işaretini kullanıyoruz. Bir diğer maddemiz büyük harfle yapılan kısaltmalara getirilen ekler kısaltmanın son harfinin okunuşuna dikkat edilerek, burası önemli. Mesela TBMMD, TRT'den, TDK'nin. Mesela TDK'nın değil. Söylenirken TDK diye söylenebilir ama bizde K diye bir harf yok. Ne diye okuyoruz onu biz? K diyoruz. TDK'nin, TLY gördüğünüz gibi son harfinin okunuşuna göre de diğer ek ünlü harfi değişerek yanına yazılır ve kesme işaretiyle ayrılır. Bunu unutmayalım. Bir uyarı notum var. Onu söyleyip dersi bitiriyorum. Kurum, kuruluş ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Atatürk İlkokulu Müdürlüğü'ne, bakın buraya müdürlüğü yazıp n'yi kesme işaretiyle ayrılmıyoruz. Kurum ve kuruluşlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bir de az önce ben örneğini vermiştim diğer sayfada. İşte lular eki ne yapılmazmış? Kesme işaretiyle ayrılmazmış. İstanbullu, Yozgatlılar gibi. Evet çocuklar, geriye kalan diğer noktalama işaretlerini de bundan sonraki videoda izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.